Ya. Bir de onları yapmamız lazım. Ramazan günü de çay kahve.
Ayrı otur, ayrı ayrı. 3 metre ayrı otur.
Ayrı otur işte.
Amca mesafeleri koruyalım.
Yapacağız ya.
Böyle mesafe iyidir herhalde.
İyidir.
1 metre geçik.
1,5 metre mesafe olacak.
Sizin göreviniz nedir burada?
Biz de VEFA'dan görevlendirildik. Parklarda görevliyiz. Parklarda yakın oturmaları, oturanları uyarıyoruz. Kalabalık oturmuyoruz. Buralarda görevliyiz biz de vatandaşlar için, hizmet için.
Sosyal mesafeyi
Sosyal mesafeyi koruma amacıyla görevlendirildik.
Ben şu anda öğrencimle karşı karşıyayım. Tesadüf oldu. Kurallara çok güzel uyduk 2 aydır. Yalnız annem var bakılmaya muhtaç. Günde 3 defa 10-15 dakikalık onun yanına gidip geliyorum. Onun dışında 2 ay sonra bugünün bu saatler arasında olması güzel ama hafta içinde de genel ihtiyaçlarımız, herkesin yapamayacağı ihtiyaçlarımız için tekrar böyle 1-2 saatlik izin olursa memnun oluruz. Özellikle banka işlerimiz için. Bir şey yapamadım ama eşim dolaştı, dinlendi, gezdi. Bütün Bigadiç'i dolaşmış hatta. O oldukça memnun. Ben gidemedim zaten eklem rahatsızlıklarım var. Çok uzun yürüyüş yapamıyorum.
Benim önerim de şu, 65 yaş üstü kişilerin biraz böyle erken, daha erken saatlerde, çünkü hem Ramazan olduğu için hem de sıcakların başlamasıyla biraz daha erken saatlere alınsa bu saatler daha iyi olacak gibi geliyor bana. Tüm dünya, tüm Türkiye'miz inşallah bu illet hastalıktan tez zamanda kurtulmamızı istiyoruz yani.
Çok, çok hoş yani. Çok hoş. Çok hoş.
2 aydır yaklaşık 65 yaş üzeri evde.
Evdeyiz, evet. Evet, evdeyiz.
Bugün 4 saatlik bir izin uygulandı.
Evet. 4 saate 4 saate işte bir şeyler sığdırmaya çalıştık.
Neler söyleyeceksin bize?
Biraz gezelim dedik. Biraz yeşilleri görelim dedik. Biraz insanları görelim dedik. Yani sıkıldık, sıkıldık, çok sıkıldık. Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımız bize 4 saat gibi bir zaman tanıdı. Biz de o zamanı en iyi şekilde değerlendirmek için işte parklara çıktık. Biraz yürüdük çünkü ayaklarımız tutuldu evde kala kala kala. Anladım. Yani Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederiz. Kalkıyorum bak. Bak. Kalkıyorum kendime.
Aa maşallah. Azıcık da buna ben bineyim. Evet, Tayyip Erdoğan'ıma, reisimize sağ olsun. Bugün bizi çıkardı. Biz 12 Mart'tan beri evdeydik. Saygı duyduk. Hiçbir yere çıkmadık. Çok şükür. Bak ne güzel de jimnastiğimizi yapıyoruz. Allah yollarını açık etsin. Allah onların da yardımcısı olsun. Yar ve yardımcısı olsun. Dizlerimiz tutuldu birazcık ama onları da alıştıracağız. Çıkmıyoruz, saygı duyuyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Bugün sporunuzu da yaptınız.
Evet. Yaptık. Evimize şimdi gidip kapanacağız yine.
Siz neler söyleyeceksiniz? Bugün özgür çocuklar gibi özgürsünüz.
Bugün çocuklar kadar özgürüm. Kuşlar kadar mutluyum.
Yaşasın.
Çok mutluyum. Çok. Çok. 3-4 saate neler sığdırdık, neler.
Sen bizim gibi insan bulamazsın artık.
Spor sığdırdık, yürüyüşler sığdırdık, dostumuzu, işimizi gördük.
Evet.
Çok güzel oldu. Hava da mükemmel. Tam bizlerin havası. 65 yaşların üzerine havası. Çok çok.
Kurallara uyanlara karışmazlar ki. Biz devletimize saygılıyız.
Valla ben Ergün Demirci, Kuyu Mahallesi'nde oturuyorum. İşte saat 12'de evden çıktık. Öyle kızları yanına gittim. Orada dolaşa dolaşa.
İşte yani 65 yaş üstü olduğumuz için 3 ay, 2 aydan beri çıkamıyoruz dışarı. İlk defa çıkıyorum bak. Bacaklarımız temelli yürümez hale geldi. İnan ki bak. Biz hiç çıkmadık dışarı. İlk defa çıkıyorum 2 aydan beri bak.
Teşekkür ederim. Yani çok iyi oldu bu bize. İlaç gibi geldi. Her hafta böyle olmasını isterim. Tabii ki milletin de uymasını isterim. Bu virüs üstümüzden gitsin bir ay evvel. Yani herkes uysun lütfen.
Rıza sen de gel.
Sağ ol.
Ama biraz seyrek otur.
Günlerdir içerideydiniz, kapalı mekanlarda kaldınız. Neler söyleyeceksiniz bugünün önemiyle ilgili?
Ben Bigadiç'ten Zühre Çömlekoğlu. Öncelikle bütün annelerin Anneler Günü'nü kutlarım. Bizi çok iyi oldu. Tatil oldu bizim için. Dolaştık biraz, şöyle yürüyüş yaptık. Ondan sonra işte komşularla artık kapımızın önünde oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Bayağı bir özlemiştik. Çok iyi oldu, memnun olduk.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yaptı ya bunlar neyse ya?
Ya bunlar neyse işte ya.
Ey, büyük çıktık be ya. Vallahi Hapiste dura dura ya.
Allah nasip ederse tabii.